Hadi ya, hadi açıl artık ya.
Neye bakıyorsun sen?
Kızım hazır ol. Karar verdim. Piercing yaptırıyorum.
Ne? Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. Ya daha önce de düşünüyordum zaten yaptırmayı. Şimdi Ozan'a sürpriz yapacağım.
Uçtun mu kızım sen? Annenler? Onlara ne söyleyeceksin?
Aman. Onların ruhu bile duymaz. Heh, açıldı. Bakalım ne kadarmış.
Bani, korkmuyor musun?
Niye korkayım ki be? Of, çok pahalıymış ya. Ben 5-10 lira bir şey zannediyordum.
Alemsin kızım ya. Bu mu pahalı?
Ya ben kredi kartımı kaybettim. Gelmesi de bir haftayı bulurmuş.
<laughs> Nakit verirsin.
Doğru.
Sen onu bunu bırak da bak ne yazmışlar foruma. Cerrahi bir müdahale sayılır, ehil ellerde yapılmalıdır. Ona göre yani.
Aman olur olur, tamam. Hadi ben kaçar.
Nereye şimdi kızım ya?
Ya of, babaannemi evde yalnız bıraktım. Şimdi yarım saat diye çıktım. Dırdır eder.
Bowling'e gidersek arayalım mı seni?
Hiç sanmam. Hadi canım, bay bay.
Peki sen bilirsin.
Özgür merhaba.
Sana da.
Ya hala konuşmuyor muyuz?
Yok yok öyle bir şey.
Abi.
İzninle.
Aa. Niye buradasın? Gitmedin mi işe sen?
Gittim gittim, yeni geldim.
Ha iyi.
Banu.
Efendim?
Çok kötüyüm ben.
Niye, ne oldu yine?
Zarife teyze borcunu istiyor. Hemen.
Allah Allah ya. E yok de. Canını mı alacak? Hayret bir şey. Yattığı yerde ne yapacaksa parayı.
Bir yığın hakaret etti. Onurumla oynadı resmen. Ben nasıl ödeyeceğim bu borcu ya?
Bilmiyorum Suna.
Açsana telefonunu.
Yok ya, daha sonra bakarım. Hem seninle konuşuyorum şimdi. Hem anneme soralım, belki onda vardır.
Yok, onu da üzmeyelim şimdi. Hem onda olsa bilirim ben.
Ya hadi kalk içeri girelim, daha sonra konuşuruz. Hadi. <sighs> İyi bari. Önemli biri değilmiş.
Ah Ozancım ah. Sen daha bana neler alacaksın neler.
Banu! Banu!
Efendim anne?
Kızım, ablanla bir konuşsana, suratı niye sarkmış yine?
Uf anne bilmiyorum.
Kızım bir konuş bakalım. Beti benzi atmış, bana da bir şey yok diyor.
Ben yemeğe kadar uzanacağım.
Sen gel bakayım kızım benimle.
Nereden çıktı bu telefon?
Of anne daha önce de söyledim ya sana.
Kız. Aman! Aman!
Anne ne oldu yine?
Sakın gebe olmasın bu kız.
Anne. Şu Zerife denen kadın canını sıkmış diyorum. Deli misin? Niye anlamıyorsun ya?
Kaç yıldır bu Zarife Hanım'ın yanında çalışıyor. Şimdi mi bu kadar canı sıkıldı?
Of.
Nereden buldu bu kadar parayı bu kız?
Anne telefonum çalıyor benim. Anne bıraksana ya of.